Arkadaşlar merhaba. Son dersimizde döşeme özellik tanımlamalarını yapmıştık. Şimdi de duvar özellik tanımlamalarını yapacağız. Duvar için ben şuradaki layer'ları kapatmayı tercih ediyorum. Sadece duvarı açık bırakacağım. Evet. Seç diyorum. Buradaki duvarı seçiyorum. Şu kısımda duvarın özellikleri var. Dediğimiz gibi şurası ölçülü almadığımızdan dolayı projeyi burası hatalı uzunluklarda. Şimdi bu duvar tuğla duvar olacağı için burasını ben betonarme kolon seçmiyorum. Eğer mesela şu köşede bir kolon olsaydı varsayıyorum. Şöyle L gibi bir kolon olsaydı ya da normal bir kolon olsaydı yukarıdan aşağıya doğru. Biz bu kolona ayrı bir özellik, ayrı bir duvar gibi tanımlayacaktık. Sonra duvarımızın devamını da ayrı bir duvar gibi tanımlayacaktık. Yani parça parça yapacaktık. Aynı şekilde üstteki duvarı da, şu yatay duvarı da iki farklı duvar gibi tanımlayacaktık. Fakat köşede kolonumuzun olduğu duvarı betonarme kolon olarak işaretleyecektik ve materyallerini girecektik. Fakat burası tuğla duvar olarak gözüktüğü için şu an betonarme olarak işaretlemiyorum. Şimdi materyallere geliyorum. Materyallerden ekle diyorum. Şimdi duvarımızın materyalleri nelermiş? Şurada dış duvar zemin diyor. Buradan şu özellikleri gireceğim. Şuradaki özelliklere gireceğim. Hızlı bir şekilde yazayım. Alçı harcı 002. Yatay delik. Kireç harcı, kireç çimento harcı diyor. 0.02. Ekstrüde polistiren köpüğü 0.02, pardon 0.05'miş. 0.05 ekle dedim. Organik esaslı hafif agrega. Organik kontrol edelim. Evet. 8.2'yi seçtim. Sadece genleştirilmiş perlit.
Evet, şimdi bütün özellikleri girdim. Bunu kaydet yapıyorum. Duvar eğitim dedim. Tamam diyorum. Çıktım. Şimdi burada kiriş varsa ki burada kirişi seçebiliriz. Kiriş için de materyallere girebiliriz burada. Ben şimdi hızlı hızlı aynı özellikleri tanımlayacağım. Şuraya geldiğimde yükle deyip duvar eğitimi seçiyorum. Biraz önce girdiğim özellikler var. Aynı şekilde buraya geldim. Duvar eğitime geldim. Bunların hepsini gireceğim tek tek. Duvarımızın özellikleri de bundan ibaret. Kolon ve kirişli olanı da sizlere daha sonra farklı videoda göstereceğim. Bu projeye kolon tanımlamadığımız için gösteremiyorum şu an. Sadece programın mantığını anlayalım diye yapıyorum. Eğer şöyle bir şey olsaydı mesela, ortada bir apartman dairesi gibi ortada bir bölge kısmı, ortak kullanılan alan olsaydı ekstradan oraya iç duvarlar tanımlayacaktık. Şu an ben buraya dış duvarlar tanımladım. Duvarların tanımlaması da bu kadar. Ben devamını videodan sonra da yapabilirim. Şu anda da tamamlamaya çalışıyorum. Bu videomuzdan sonra da pencere ve kapı tanımlamalarını yapacağız. Arkasından analizimizi yapıp videomuzu, eğitimimizi tamamlayacağız. Zaten çok bir şey kalmadı. Şöyle kontrol ediyorum. Tanımlanmayan duvarım kalmadı sanırım. Şurada kolon diye seçmişim. Evet, hepsini tanımladım. Duvar tanımlamamız da bu kadardı. Arkadaşlar mesela projemizde eğer kiriş değil de örnek veriyorum yığma bir yapıysa ve burada bir hatıl varsa etrafında, yani kiriş yerine bir hatıl dönüyorsa orada da şöyle bir giriş yapabiliriz. Kiriş var deyip kiriş yüksekliğini seçip örnek veriyorum 0.30 deyip kiriş materyali tanımlayabiliriz. Oradaki betonu tanımlayabiliriz. Orada ekle deyip tek tek bizim buradaki kiriş yüksekliğimiz, kiriş varsa kirişin özelliklerini şu şekilde girebiliriz oraya. Aynı şekilde tek tek elle girebiliriz. Özellikleri ekle ekle yaparak.
Duvar tanımımız da bu kadar. Kolon olduğunda ise şuraya dediğimiz gibi biraz önce şöyle bir şey yapacağız. Varsayıyorum ki şurası kolon. Şurada göstereyim. Varsayıyorum ki şurada bir kolon var. Şurası bir kolon. Komple bir kolon. Şu duvar bir kolon diyelim. Bunu seçeceğiz duvarımızı. Buraya betonarme kolon mu diyeceğiz? Evet, burası bir kolon. Ondan sonra kolonumuzun materyallerini gireceğiz. Burası varsayıyoruz ki kolonumuzun materyalleri. Burada tabii ki arada bir beton da olacak. Donatılı beton da olacak. Ondan sonra kaydet deyip çıkacağız. Kiriş varsa kirişimizi seçeceğiz. Kirişimizin yüksekliğini gireceğiz. Yani kirişimizin aşağıya sarkan uzunluğunu gireceğiz. Genişliğini değil. Ve kiriş materyalimizi gireceğiz. Burada da aynı şekilde kirişimizin özelliklerini ekleyeceğiz. Ne kadar kolon varsa ve etrafında binamızı çerçeveleyen kirişlerimiz varsa onları da seçeceğiz. Projemizi devam ettireceğiz. Çıkışımızı yapıyoruz. Duvar tanımlamamız da bu kadardı. Bundan sonra pencere ve kapıya geçeceğiz. Tek videoda onu da anlatacağız.